Arkadaşlar, benim adım Soyluna. Arkadaşlar şimdi sizlere lunacıklar diyeceğim. Hepinize merhaba arkadaşlar demeyeceğim. Evet, böyle bir şey aklıma geldi şu an. Hepinize merhaba, merhaba lunacıklar. Bugün sizlerle birlikte kapak fotoğrafı nasıl yapılır videosu çekiyorum. Yapmamız için InShot, yani gerekli şeyler: InShot, YouTube Studio, Background Eraser, Color. Color çok gerekmiyor. Ben kullanmıyorum. CapCut Crazy kullanıyor. PicsArt bir de gerekiyor. İlk önce InShot'a gireceğim ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben InShot'ta benim gerçek yüzlerim falan gözüküyor. Ay, InShot'a ilk önce girmeyeceğim. Background Eraser'a gireceğim. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben bazı fotoğraf yerlerde kapatacağım. Çünkü benim gerçek yüzüm gözüküyor. Gerçek yüzümü göstermiyorum ben bildiğiniz gibi. O yüzden de bazı yerlerde kapatacağım. Evet. İlk önce Basic Eraser'a giriyoruz. Pardon arkadaşlar, bu yok. Ay, reklam. Arkadaşlar reklam çıktı. Kusura bakmayın, neyse. Ben yaptım bunu 4. 5. 4. kez çekiyorum. Hep yanlışlıkla yüzümü gösteriyorum çünkü. Salak olduğum için. İlk önce Load Photo'ya giriyorum. Load Photo arkadaşlar benim gerçek yüzlerim. Bu gerçek galerim değil söyleyeyim yani. Şimdi buraya kadar gözüküyor biliyorum çünkü ilk 1000 kare çektiğim için. Evet, ben stüdyomda çekemedim çünkü acelem vardı. O yüzden çekemedim. Burada hemen çektim. Burası neresiydi? Unuttum. Boş verin. Lafım. Ne yani acı. Unuttum işte, boş verin arkadaşlar. Done'ye bastım. Sonra arkadaşlar Auto Color'a basıyoruz. Sonra arkadaşlar böyle view yapıyoruz. View yapıyoruz. Evet. View yapıyoruz. View yapıyoruz. View yapıyoruz. View yapıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle yaptıktan sonra Mau'la giriyoruz. Arkadaşlar bir de ben iyi yapılmıyor. O yüzden biraz yapacaksınız. İlla. Yorulmak gerek illa yani. Şöyle yapıyoruz. Güzelce siliyoruz. Arkadaşlar istediğiniz bir videoya varsa aşağı yorumlara yazın, ben size çekerim. Aşağı yorumlara yazın. Yazın yazın yazın. Done'ye basıyoruz arkadaşlar. Ben sıfır yapıyorum hep. Arkadaşlar bir de Bodrum'a gittin mi istiyorsunuz video? Crazy hayvan aldık videosu mu? Yoksa pijama partisi mi? Yoksa hileli Toca Boca nasıl mı yapılır? O arkadaşlar Save'ye basıyoruz. Finish'e basmak zorunda değilsin. Ben basmayacağım çünkü reklam çıkabilir. Evet.
Ben arkadaşlar InShot'a gideceğim ama InShot'ta gerçek yüzüm gözükebilir. O zaman o yüzden videoyu şimdilik durduracağım, sonra başlayacağım. Evet. Arkadaşlar şimdi fotoğraf diyoruz. Sonra yeni taslak diyoruz. Arkadaşlar benim gerçek yüzüm olduğu için orayı ben durdurdum, biliyordum. Siz durdurmayacaksınız ama ben durdurdum. Neyse. Böyle arkadaşlar sizinkisi bulanık olabilir. Fark etmiyor. Benimkisi böyle yani. Neyse bir şey fark etmiyor ya. Sonra arka plana basıyorsunuz. Şu gölgelendirmenin arkasına basacaksınız. Ben de birazdan şimdi basacağım ama gerçek yüzüm gözükecek. O yüzden durduracağım. Ama arkadaşlar hiçbir şey yani bastıysam size göstereceğim. Arkadaşlar zaten bastığınızda direkt şöyle çıkıp Toca Life World yani oluyor. Ben şöyle bir şey yapacağım. Biraz bulanık olsun sizce. Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Neyse. Biraz bu kötü. Bu olsun. Evet bu olsun. Ay yoruldum çünkü 15. kez çekilişim. 5. kez ama. Evet arkadaşlar şimdi metin. Metinimiz. Kapak mı? Kapak nasıl yapılır? Kapak nasıl yapılır? Arkadaşlar ben bir de iPad kullanıyorum, söyleyeyim. Kapak nasıl yapılır? Sonra arkadaşlar A'ya bastığınızda farklı yazılar var ama ben el yazısını seviyorum. O yüzden böyle el yazısı istedim. Kapak nasıl yapılır? Tamam. Oraya koydum. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar tuval diyoruz. Sonra arkadaşlar ay ay özür dilerim, özür dilerim. 169 yapıyoruz. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben salam ya. Ben salam gerçekten. Ben salam. Arkadaşlar bunları ben bir daha yapacağım ama bekleyin. Bir şey size bir şey demeyi unuttum. Bir şey demeyi en önemli yerini unuttum. Allah beni kahretmesin. Arkadaşlar bakacağım. Bakacağım evet. Durduralım, bakacağım. Arkadaşlar yanlış yok, yanlış yok ama kötü yapmışız. O yüzden yeniden yapacağım. Şöyle silelim. Bekleyin arkadaşlar. Yüzüm gösterebilirim. O yüzden bilmiyorum, bir şeyler olabilir. O yüzden ben şimdi kapatacağım. Bekleyin. Arkadaşlar tuval diyorsunuz. 60 eksi 9 diyorsunuz. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Eğer yapmazsanız bozuluyor çünkü. Evet.
Neden böyle oldu bilmiyorum. Aslında tam düz olması gerekti ama neden böyle oldu ben bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Bitti bu kadar. Kaydede basıyorsun. Reklam çıkarsa özür dilerim. Arkadaşlar zaten özür dilemiştim. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Biraz kötü oldu ama neyse yapacağız arkadaşlar. Yapacağız, yapacağız, yapacağız. Sonra arkadaşlar PicsArt'a giriyorsunuz. Evet, bekleyin. Arkadaşlar 10.000 kere çekişim, o yüzden biraz karma karışık. Neyse buna yapıyoruz. Ay ay bir şey, kötü bir şey olacak zannettim. Araçlar diyoruz. Kırıp diyoruz. Kırıp kırıp, evet kırıp diyoruz. Sonra arkadaşlar YouTube diyoruz. YouTube. Bu çok önemli çünkü YouTube Studio'ya gireceğiz. YouTube Studio'da bunu kaydedeceğiz. Eğer kötü olursa olmaz. Sığmazsa olmaz. O yüzden çıkartma diyoruz sonra. Ben buraya çıkartma için giriyorum aslında hep. Wednesday, Wednesday. Evet, Wednesday izlediyseniz aşağı yorumlara yazın. Evet. Kedi arkadaşlar, ben kedi yazmıştım zaten geçen seferlerde de. Bunu alıyorum. Bu çok tatlı bir şey arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi çok tatlı. Çok tatlı. Yiyeceğim. Evet. Sonra yine çıkartma diyoruz. Çünkü ben burada hep çıkartma koyacağım. Evet. Çıkartma, çıkartma, çıkartma. Ben buradaki çıkartmaları çok seviyorum. Başka kedi şeyler de koyacağım o yüzden. <gasps> Ben bunu koymazsam ölürüm. Bu çok tatlı bir şey. Bu çok tatlı bir şey. Tatlı bir şey. Şöyle bir şeye koydum. Ay kafasına mı koysam? Yok ya, şöyle yere koyayım. Şöyle yerde şey oluyormuş, tamam mı arkadaşlar? Şöyle çok, çok güzel oldu. <laughs> Ya bir yaşındaki kardeşimi mutlu ediyorum. Tam öyle bir şey değil mi? O zaman kardeşim. Neyse. Kedi koymayacağım. Tamam. Kedi koymayacağım. Hadi. Şey koyabiliriz. Kamera, kamera. Kamera. Şurada kamera yazıyordu. Kamera. K ne ya? K ne? Kamera. Bas alak. Ay ay. Gelin güzel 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 güzel. Çok güzel bir kamera bulalım. Sizce bulur muyum? Ben bulurum. Ben bulurum. Benim adım Soyluna'ysa ben bulurum. Bulurum. Şu güzel. Bunu seçebilirdik. Şu arkadaşlar mor kötü, onu söyleyeyim ben. Diğer şeyden ben. Neyse. Red, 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 Aa, bak şu güzelmiş. Yok ya. Bulamadım ya. Güzel bir şey yok ki. Koyacak güzel bir şey yok yani. Şunu koyacağım. Çünkü tatlı bir şey. Tatlı şeyleri severim. Hello, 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 hello. Hello, hello. Dondurma olabilir. Hello olabilir. Hello, hello. Hello. İnşallah doğru yazmışımdır. Ya doğru yazmışım. <laughs> Hello Kitty diye. Çok güzel. Çok güzel. Hello. Çıkartma diyorum. Dondurma diyorum sonra. Arkadaşlar siz de böyle yapabilirsiniz. Çok güzel çünkü. Bunun şeyleri çok güzel arkadaşlar. O yüzden ben bunu seçerim. <laughs> Sizce ne koysam? Biraz bakalım. Ya şu AVM'lerde satılan doldurmalar var ya. Gerçekten bir baş belası. O kadar güzeldi ama AVM'de böyle insan sıcaklıyor ve istiyor yani. O yüzden alıyor. Şunun başka bir rengini bulursam alacağım. Aldım. Ya çok güzelmiş bu. Bu da. Dondurmayla alakası yok aslında. Neden dolma yere koymuşlar? Kapak fotoğrafı nasıl yapılır? Bence güzel oldu arkadaşlar. Sizce? Bence güzel, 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 güzel. Metin de burada var arkadaşlar. Metin ama ben yazmayacağım. Çok teşekkür ederim. Burada yazı şeklisi var ama boş verin. Boş verin. Boş verin. Boş verin. Boş verin. Boş verin. Şuna yapalım. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ben böyle bir şey istemiyordum. Nereden çıktı be? Arkadaşlar tamam, ben şimdi çıkacağım. Tamam. Şimdi ilk önce şuna basacağız arkadaşlar. Şuna basacağız. Evet. Sonra şuna basacağız. Lan bu ne la? Ne koymuşlar arkadaşlar, bekle. Arkadaşlar direkt çıkıyorsunuz yani siz yani illa direkt çıkın ya. Hemen yani çıkma butonuna basın. Arkadaşlar bitti yani sadece YouTube Studio kaldı. Burada arkadaşlar kanal falan açıyorsunuz. Evet.
Bir şey diyeceğim. Ben neden böyle deliyim? Arkadaşlar bekleyin ya. Ben size göstereyim. Ben bu videoyu çünkü yayınlamadım. Yayınlamadan nasıl çekmeyi düşünüyorsun acaba? Evet ya, ben yayınlamadan nasıl çekmeyi düşünüyorum? Ne kadar deliyim biliyor musunuz? Yayınlamadan nasıl çekmeyi düşünüyorsun? Neyse Robo Cafe'nin şeyini yapalım. Arkadaşlar şuradaki kalem işaretine basıyorsunuz. Şu arkadaşlar başlık yazıyorsunuz. Yine kalem işaretine basıyorsunuz. Özel değiştir diyorsunuz. Ben de özel küçük resim diyorsunuz. Sonra arkadaşlar bunu koyuyorsunuz işte. Ama ben şimdilik bunu koymayacağım tabii ki çünkü olmayacak. Bitti diyorsunuz. Sil diyorsunuz arkadaşlar. Ben sil diyorum, siz tamam diyorsunuz. Ben videoyu yenileyip geliyorum. Yani arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı ve kanalıma bildirimleri açmayı ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum. Siz benim canlarımsınız ya. Bal şekerlerim. Sizi çok seviyorum. Bal şeker, evet.